Bak, bu tutmuş. Bu temizlemiş. Bu pişirmiş. Bu yemiş. Bu da hani bana hani bana hani bana demiş. Yerim seni bir ağzını yüzünü yerim sen kuzum benim.
Cemilem, hazırsan çıkalım hadi.
Hazırım Veysel'im, çıkalım.
Sen iyi misin?
Ha iyiyim.
Bir şey mi oldu? Bak, halsiz hissediyorsan falan evde kalsın.
Yok yok. Yok öyle bir şey değil de. Ya Veysel'im biz bu nişan işini hiç almasa mıydık acaba? Ya bir tarafta Asuman, bir tarafta Ramazan. Vallahi benim hiç içime sinmiyor ha.
Vallahi Cemilem ne yalan söyleyeyim benim de öyle ama yapacak bir şey yok yani.
Kızım, Veysel doğru söylüyor. Ramazan kararını vermiş. Bize düşen onun yanında olmak.
Biliyorum babam, biliyorum da. Ne bileyim, içim el vermiyor işte.
Kuzumun da kuzusu, bak gör anacığım da kimselere kıyamazmış. Ha? <laughs> Bir vakitte Hüseyin de öyleydi. Bir kız sevdi ama olmadı. Karşısına sonra Gülşin çıktı. O zamanlar bana anlattı, konuştuydu. İstemeye istemeye evlenmiş. Ama sonra ne oldu? Çoluk çocuğa karışınca Hüseyin'in gözü Gülşin'den başkasını görmedi. Yalan mı? Ramazan'da belki böyle mutlu olur kim bilir. Kızım, nasipten öte köy yok. Bundan sonrası bizim boyumuzu aşar. Yaşayacağız, göreceğiz. Gerisini Allah bilir.
Cemilem hadi biz de çıkalım madem. İş beklemez.
Olur Veysel'im olur. Sen dükkana geç, ben Yağmur döndü anama bırakayım, gelirim peşinden.
Tamam hadi çıkıyorum ben o zaman. Baba görüşürüz.
Görüşürüz yavrum. Kızım. Yok yok, torunum bana bırak. Bir benim bugün işim yok. Torunum bende kalsın.
Baba emin misin bak ha? İki dakika sonra ağlamaya başlar değil mi kızım? <laughs> Yük olmasın sana sonra.
Olur mu kızım, o nasıl söz? Seni bugüne kadar kim büyüttü? Merak etme, gözün arkada kalmasın. Torunum dedesine emanet. Yeni işiniz de hayırlı olsun.
Sağ olasın baba, sağ ol. Kızım, ben elimi kalıyorsun kızım.
Kuzumun kuzusu.